Merhaba arkadaşlar, aracımız uzun yolda hararet inmesi yapıyordu soğuklarda. Termostatın arızalı olduğunu düşünerek bir tane Behir marka termostat aldım. Termostatı kendim değiştireyim dedim. Ve de şimdilik değiştirdim gibi. Ee, öncelikle bu aküyü söküyoruz yerinden. Ondan sonra arkadaşlar bir şu hortumu çıkarıyoruz. Bir şu hortumu çıkarıyoruz. Yani şunu. Bir de bunun altında bir hortum var. Onu çıkarıyoruz. Sonra şu boru engel olduğu için şurada bir vidası var. Bir de bunun içeride şurada altta bir vidası var. Onu söküyoruz. Bunu böyle aşağı eğdikten sonra bu termostat soketi var bir de burada. Soketini de söküyoruz. Sonra termostatı yerinden alıyoruz. Bir de bazı yerlere alyan girmediği için şu kelebeğin borusunu söktüm ki geri yerine takacağım onu. Onun da burada iki tane vidası var. Bu şekilde çalıştırıp deneyeceğiz.